Anılar, anılar, şimdi gözümde canlandılar. Anılar, anılar, beni bu akşam ağlattılar.
Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Bir gün öder hesabı inşallah.
Bir gün öder hesabı. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı.
Sana kaptırmam ben onu, 2 yıl kaç bölüm oldu, daha çok sürer bu dizi, hiç kaçırmam saatini. Onu ilk gördüğüm zaman bak bayıldım aman aman. Annem bu iş olur dedi, ruhumuz uydu tas tamam. Kızların hepsi peşinde, gözü yok ki hiçbirinde. Hem ona ben aboneyim, bütün biletler cebimde. Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Kendine gel, sen kendine kendine gel. Haddini bil, sen haddini haddini bil. Kendine gel, sen kendine kendine gel. Haddini bil, sen haddini haddini bil.
Evet.
Arkadaşlar bizi izleyin.
Arkadaşlar bizi izleyin. Ay öyle.
Kendine gel, sen kendine kendine gel. Haddini bil, sen haddini haddini bil.
Evet, bugün ne pişirsem köşemizin Emine Sultanımızla sonuna geldik. Ve Yonca Evcimik'le bitiriyoruz. Ne diyoruz? Kendine gel. Ah sen kendine kendine gel. Haddini bil. Sen haddini haddini bil. Woo!
Sözlerine dikkat et, sen çizmeyi aşıyorsun. Herkesin bir sabrı var, bardağı taşırıyorsun. Sözlerine dikkat et, sen çizmeyi aşıyorsun. Herkesin bir sabrı var, bardağı taşırıyorsun. Sor bir bilene, yürümez bu iş böyle. Aldıkça alttan sen geldin hep üstüme. Ağzından çıkanı duysun kulağın, düştük bu hallere. Ağzından çıkanı duysun kulağın, düştük bu hallere. Kendine gel, Sen kendine kendine gel. Haddini bil, sen haddini haddini bil. Kendine gel, sen kendine kendine gel. Haddini bil, sen haddini haddini bil.
Bir Jalenin aynası. Bugün ne pişirsem köşemizin sonuna geldik. Keyifliydi, çok güzeldi. Bilgilendirmeye çalıştık. Videolarınızı bekliyoruz. Haftaya sizleri de videomuzun içinde görmek istiyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, neşe dolu kalın. Sevgiyi lütfen eksik etmeyin. Kendine gel diyoruz ve klibimizle bay bay, gülümsemeyi unutmayın.
Sözlerine dikkat etsen çizmeyi aşıyorsun. Herkesin bir sabrı var, bardağı taşırıyorsun. Sözlerine dikkat etsen çizmeyi aşıyorsun. Herkesin bir sabrı var, bardağı taşırıyorsun. Sor bir bilene, yürümez bu iş böyle. Aldıkça alttan sen geldin hep üstüme. Ağzından çıkanı duysun kulağın, düştük bu hallere. Ağzından çıkanı duysun kulağın, düştük bu hallere.